Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Şöyle başlayalım. Bayağıdır video çekmiyordum çünkü hafta içleri çok bilgisayara giremiyorum. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Hafta içi giremememin nedeni ise ödevler. Çok sık bir çalışma yapmam gerekiyor. O yüzden çok fazla bilgisayara giremiyorum, video çekemiyorum. Bunun için sizden özür dilerim. Umarım beni anlamışsınızdır. Hadi videoya geçelim çok uzatmadan. Şöyle odunlarımızı kıralım. Hemen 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 hemen. Şunu da alsam yeter ya. Aynen. Başka düşmüş mü yok. Şimdi şurada Sakura biyomu var. Oha. Direkt verdi her şeyi bize. Bu sandık. O zaman ben direkt şuradakileri alayım. Rastgele bir sandık oyuna hediye etti bize resmen. Şöyle atlayalım. What the heck? İskeletle savaşabilirim. PvP mi? Lan vuramıyorum. Ha. Ha. Ben şurada bir kömür toplayayım. Sonra şuradaki demiri alayım bir. Abi creeper var orada. Ben ona hiç bulaşmayayım. Demirimi aldım, ben kaçıyorum. Hiç buralarda durmak bence iyi bir fikir değil. Şuradan bir tane taş alalım da şey yapalım, başarım. Ana. Oraya doğru bridge yapsam mı? Okey, demirler patlamadı.
Ya ben onları bir halletsem mi? Oradan çıkıyor onlar. Siz nereden geliyorsunuz? Abi salın da. Şey toplayalım. Bir demir toplatmanız sizde. Şöyle bayağı bir kazdık aslında. Çok az canım kaldı. Şöyle çıkalım madenden. Hafiften topuklayalım çünkü çok az canım var. Evet. Şöyle çıkalım. Şöyle. Aslında bayağı bir şey kestik. Başka var mı benim etim? Şurada koyun da var. Yatak yaparız. Bayağı sürü var oğlum. Şöyle hepsini bir kesmek lazım. Evet, hepsini kestim. Dayanamadılar. Şöyle keselim. Au, lan. Sonunda. Şöyle gidelim.
Abi şunları bir dönüştürelim ya, oyunun başından beri hiç dönüştürmedik şuradakileri. Kaldı öyle. Abi atı yıkık portal sandım biliyor musunuz? Öyle duruyordu ki atı yıkık portal sandım. Bir köy bulabilir miyiz ya? Uga buga. Köy çıksın uga. Belki uga buga güçlerimi kullanabilirsem çıkabilir. Uga buga çıkıyorsun çabuk köy uga. Uga buga. Uga buga acıktım uga. Uga buga doyurdum kendimi uga. Çok çiğ et yedim. Hastalanacağım uga. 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 Uga uga. Uga buga. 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 Uga buga bir tane iskelet vuruyor, ben düşüyor. Uga. Zincire bak uga. Çok büyük maden uga. Şu an olsaydı benim kova yapmıştım MLG uga. Canım çok gitti uga. Acaba geri mi dönsem uga? Uga orada bir şey var uga. Yarasa uga. Au. Uga. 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 Uga buga. Nerede velet zombi uga? Uga buga iskelet. Uga buga ama burası çok kalabalıkmış. Böyle gözükmüyordu burası. Hey. Uga buga. Zombi uga buga. Uga buga. Uga buga zombi. Uga buga canım çok gitti uga. Uga buga örümcek. Uga buga iskelet inşallah orada. <gasps> Uga buga. Uga. Uga. Uga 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 uga. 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 Uga.
Uga. Uga buga. Uga buga uga buga. Orası çok kalabalıkmış uga. Çok demir vardı ama ben alamadım uga. Üzgünüm uga. Çok üzgünüm uga. Ama inekleri öldüremeyeceğim anlamına gelmiyor uga. Uga buga. Uga buga daga tu tu tuka tu tu tuka. Evet, uga buga taga tuka. Uga buga gece oluyor. Uga buga. Ölmüyor uga buga. Uga buga. Kritik vuracağım uga buga. Uga buga. Uga buga. Uga gaga gaga uga gaga. Uga buga. Uga. Ah, yapmaya çalıştığım şeye bak. Ben başka bir şey yapacaktım. Doğru. Bunlardan yapacaktım. Uga buga artık setim var uga. Uga buga daha fazla. Uga buga daha fazla deri. Uga buga bakalım, uga buga yetmiyor uga buga. Uga buga. Uga buga. Uga buga. Uga uga. Bu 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 buga. Uga buga. Uga buga. Uga buga. Bebek olmanız umurumda değil uga. Annelerinizi yanınızı katledeceğim uga. Uga buga. Uy tatlı annen nereye gitti senin? Ya küçücük çocuğa gönderme yaptım ya şimdi. <laughs> Küçücük çocuk değil, küçücük koyun. Şöyle gidelim. Ay, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Güzel bir yerde bitireceğim. Bu seride en çok istediğim şey büyü masası yapmak. Çünkü orada büyüyü basmak çok, çok istiyorum. Oga. Oga. Oga.
Uga. Uga buga sürü gördüm. Ve onlara saldırı açacağım. Sünger Bob kare pantolon. Sünger Bob kare inek. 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 Koyu. Senin yerine kat. Uga uga buga. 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 Uga. Uga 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 uga. Uga. Oğlum o 18 yünle ben ne kadar yatak yapıp öyle bir 31 çekerim ki. İnekin son anlarını bana bakarak geçirdim. Uga buga. Ben mağara adamıyım tamamen. <laughs> Çiğ etle besleniyorum, tamam mı? Ben bir mağara adamıyım. Uga buga, ugambe bugambe. Ugambe buga. Ugambe bugambe. Havadan düşerek öldüm. Ugambe. Buga. Ugambe bugambe. Ugambe bugambe. Biraz ağaç keseyim ugambe bugambe. Ugambe bugambe. 4 tane etim var. Bunların hepsini kendim yiyeceğim. Ben bir mağara adamıyım. Kimseyle paylaşmayacağım. <laughs> Et ister misin küçük şey? Senden alacağım ve sana vereceğim. Çok saçma bir cümle olmadı tabii ki de. Ama seni arkadan öldürmek çok güzeldi. Ama seni bir daha arkadan öldürmeyeceğim çünkü öldüm. Bu <laughs> bölümü tamamen et toplayarak geçirdim.
Bölümü tamamen et toplayarak geçirdim. Green. Arkadaşlar ırkçı değilim. Aa, çok yakınlar. 94, 91. Kazmayı 3 kere daha kullanayım. Nerede taş? Taş, taş, taş. 1, 2, 3. Aynılar, aynılar, aynılar. 3 atak damage, 9 atak damage. Şöyle gidelim. Videoyu çok uzatmayacağım dediğim gibi. Acaba nereye gitsem? Hangi madene gitsem? Ben hala koyun öldürmek istiyorum. Et. Et. Maden ihtiyacımı karşıladım ben. Et. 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 Zombi nerede lan? Zombi sesi geldi. Bir yerden zombilerin sesi geliyor. Bir dakika ya. Hemen biraz altta maden varmış. Oradan geliyormuş. Neyse, hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Bari biraz şu ağacın üstünde takılayım. Yapı. Evet, 35 tane de koyun etim var. Ben bir cani değilim. Et topluyorum. Veganlar videoyu izlemeyi bıraktı. Arkadaşlar vejetaryen takipçim varsa özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım. Minecraft'ın doğası bu. Ya da özür dilemem. Çıkabilirsiniz videodan. Umurumda değil vejetaryenler. Benim videomu izleyen vejetaryen var mıdır bilmiyorum ama neyse. Umurumda değil. Ulan vejetaryen olunur mu be? Siz vejetaryen olunca acaba insanlar inekleri veya şeyleri kesmeyi bırakıyorlar mı? Hı?
Tabii ki bırakmıyorlar o yüzden vejetaryen o. Tavsiye edilmez. Ben 1.8 PvP'sine alışığım. Ya yemin ederim CraftRise oynamaktan 1.8 PvP'sine daha çok alışığım şu an. Orada öldüğüm yerde örümceğe bile 1.8 PvP'si uygulamaya çalıştım. Oh! Oyun! <laughs> 17 tane daha var. Şimdi setimi tamamlayabilirim. Şöyle yapsak oluyor. Tamamlanıyor. Evet. Full deri set. 3,5 zırh veriyormuş. Çok fazla. <laughs> Daha 6 tane var. Abi bir bok bulamadım. Evet. Banga. Light grey wool. Bu videoya beğeni gelirse Blox Fruits videosu gelecek Roblox'ta. Ama bu videoya yeteri kadar like gelmesi lazım. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızı sevecekseniz izlemeyi unutmayın. Bay bay.